Selam arkadaşlar, bugün sizlere iPhone kilit açma hilelerinden bahsedeceğim. Bir tanesini aslında daha önce söylemiştim. Onu belki hatırlayanlar vardır ama bu videoda da onu söyleyeceğim. Biraz böyle piyasadaki hileleri toparlayacağız diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir tane sesli komutlarla açma olayı var. Yani ekrana hiç dokunmadan sadece sesli bir komut ekliyorsunuz. Onunla açma var. Ondan bahsedeceğim. Sonra bu bildirim panelinden açma olayı var. Ondan bahsedeceğim. Acil arama durumundan açma var. Ondan bahsedeceğim. Bir de bilgisayardan nasıl yaparsınız onlardan bahsedeceğim. Bunların hepsini toparlayacağım. Şimdi ilk başta şunu söyleyeyim. Bunu iPhone'dur, iPad'dir hepsinde deneyebiliyorsunuz ama bazı işlemler şöyle olabiliyor. Mesela bir tane söyleyeceğim işlemde dört hanede yapabiliyorsunuz da altı hanede yapamıyorsunuz. Bazısında versiyon değiştiği zaman devre dışı kalabiliyor. Bazen cihaz seçtiği de olabiliyor. Siz kendi cihazınızda bunlardan hangisi uyarsa onu deneyeceksiniz. Yani birisi olmadı diğerini deneyeceksiniz. O şekilde yapmanız gerekli. Hani X cihazda çalışır, Y cihazda çalışmaz diye böyle genelleyemiyorsunuz. O yüzden denemek gerekiyor. Şimdi öncelikle dokunmadan ekranı açma olayıyla başlayalım isterseniz. Yani sesli komutlarla ekranı açma olayını anlatayım size. Hemen geçelim ona. Şimdi arkadaşlar ekran şifresini sesli olarak girme işlemini yapacağız. Burada aslında ekran şifresini unutanlar için değil de daha çok girmeye üşenenler için bir işlem yapacağız. Şimdi öncelikle şunu yapacaksınız. Ekran şifreniz karışıksa biraz da elinize bir tane böyle keçeli kalem alın. Buradan şifre yerlerini işaretleyin. Eğer sıralaması önemliyse sıra numarası da yazabilirsiniz. Böyle belli belirsiz görünse yeterli olacaktır sizin için. Burada şimdi benim şifrem kolay olduğu için bu basit oluyor. Siz dediğim gibi isterseniz numara, etiket vesaire gibi bir şey de yapıştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu bize kolaylık sağlayacak. Şimdi şifremizi girdik. Ayarları açtık. Erişilebilirliğe girdik. Biraz aşağıda sesle denetim var. Bunu aktif ediyoruz. Dil inmediyse dili indirmeniz gerekiyor. Komutlar diyorsunuz. Burada yeni komut yarat diyorsunuz. Buraya bir isim veriyorsunuz. Örneğin ekranı aç diyoruz. Ekranı aç olarak bunu tanımladık. Şimdi eylem diyelim. Özel hareketi çalıştır diyelim. Az önce yaptığımız tuşları burada yapacağız. Şimdi arkadaşlar bastığımız an kayıt başlayacak. Buradan zaten kaydı durduracağız. Başladık. Şu anda girdim. Kaydı durdurdum. Benim işlemim bu kadar. Kaydet diyorum. Geri geliyorum. Kaydet diyorum. İşlem tamam. Şimdi deneyelim. Buradaki sesli denetim aktif olması lazım. Aklınızda bulunsun. Ekranı aç. Bakın şu anda sesli bir şekilde ekranı açtı. Tekrar deneyelim. Ekranı aç.
Bu şekilde çalışıyor. Şunu da söyleyeyim, bu işlem birazcık cihazınızı ağırlaştırıyor. Hani çok önermem ama istiyorsanız böyle bir kolaylığı var. Bunu kullanabilirsiniz. Başka şeyler filan da tabii ki öyle ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sesli komutla ekranı açma bu şekildeydi. Bu zaten çok soruluyordu. Dedim bu videoda da bundan bahsetmiş olalım. Şimdi arkadaşlar bildirim panelinden nasıl yaparsınız bir de ondan bahsedeyim. Bu da epeydir piyasada. Hani çok da önünü kapatmıyorlar. Yine bazı cihazda çalışıyor, bazısında çalışmıyor ama pek önünü kapatmıyorlar. Ondan da bir bahsedeyim. Onu da aradan çıkartmış olalım. Şimdi ona geçelim. Şimdi arkadaşlar bu yöntemde genellikle Face I D'li cihazlarda çok fazla tutuluyor. Çünkü diğer cihazlarda pek fazla işe yaramıyor ama siz yine de denersiniz. Şöyle yapıyoruz. Kısa yol panelini kullanacağız. Şu anda zaten kilitte görüyorsunuz. Face I D istiyor ya da kilit istiyor. Kısa yol panelini indiriyorsunuz. Normalde dörder kere falan diyorlar ama çok önemli değil. Ben hani farklı sayılarda da işe yaradığını gördüm. Bu şekilde ekran parlaklığını değiştiriyoruz. Sonra sesi değiştiriyoruz. Sonra Wi-Fi'yi kapatıyorsunuz. Bluetooth'u kapatıyorsunuz. Açıksa kapatın, kapalıysa açın. Böyle ayarları değiştirin. Sonra hesap makinesine giriyorsunuz. Hesap makinesini yukarı kaydırıyorsunuz ve ekranın açılması gerekiyor bu şekilde. Bu yöntemi böyle kullanıyorsunuz. Dediğim gibi normalde Face I D'li cihazlar hedefleniyor ama siz başka cihazlarda da denersiniz. Bu kesin işe yarar demiyorum ama işe yaradığı durumlar oluyor. Denemekte yarar var. Şimdi arkadaşlar bildirim panelinden yapma işini de göstermiş olduk. Geçelim acil durum aramasıyla nasıl yaparsınız ondan bahsedeyim. Onu da bir göstereyim. Sonra da bilgisayardan bunu nasıl yaparsınız ondan bahsedeceğim. Çünkü en garanti kısım bu oluyor. Çünkü dezavantajları oluyor, avantajları oluyor demiştim ya. Birazdan da bahsedeceğim. Bilgisayar kısmında dezavantaj yok gibi bir şey diyebiliriz. Şimdi geçelim acil arama durumuna bakalım. Sonra bilgisayara geçeriz. Şimdi arkadaşlar bir diğer yöntem de bu acil durum araması yöntemi. Burada dört haneli bir şifreniz varsa bunu kullanabilirsiniz. Onu da göstereyim size. Birazcık uzun sürüyor ama hani yapabilirsiniz. Bu ekrana geliyorsunuz arkadaşlar. Burada benim gösterdiğim tüm kodları yazıyorsunuz. Bakın bu ekrandaki her şeyi birebir yazacaksınız. Sonra bu arama düğmesine sekiz kere basacaksınız. Sonra tekrar bu kodları yazacaksınız. Aynen gördüğünüz gibi yazın arkadaşlar.
Tekrar arama tuşuna basın. Bakın şifre girme ekranı geldi. Buradaki şifreniz ya bir iki üç dört ya da dört tane sıfır. Deneyelim. dört tane sıfırı deniyoruz. Olmadı. bir iki üç dört deniyoruz. Bakın. Diyor ki gerçekleştirme hatası, bilinmeyen hata. Kapat deyin. Bakın yukarı çevirdik. Ekran şifremiz atlandı. Ama gördüğünüz gibi hiç öyle kullanışlı basit bir yöntem değil arkadaşlar. dört haneli bir şifreniz varsa da bu yöntemi kullanabilirsiniz. Gösterdiğim gibi acil aramalardan o kodları yazacaksınız. O kodlarla bu işlemi yapacaksınız. Evet arkadaşlar, acil arama komutlarıyla yapmak da bu şekildeydi. Bilgisayara geçiyoruz söylediğim gibi. Bilgisayarda olay ne derseniz bilgisayarda yüz tanıma, parmak izi, kod şifresi vesaire ne olursa olsun bunu yapabiliyorsunuz. Yani sıfırlama işlemini yapıyorsunuz. dört tane altı hane ayırt etmiyor. Apple I D bilmenize falan gerek yok. Bu tip kilitlerin hepsinde dediğim gibi başarı şansınız oluyor. Şimdi arkadaşlar direkt olarak bilgisayara ben geçeyim. Cihazımı da zaten bağlayacağım. Oradan da bahsetmeye devam edeyim. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu buraya koyduk. Zaten ekran kilidi şu anda aktif. Kullanacağımız yazılım da Tenorshare'ın for you K yazılımı. Bu söylediğim yöntemlerin hiçbirisi işinize yaramazsa geleceksiniz bununla sıfırlama işleminizi yapacaksınız. Bunda dört taneymiş, altı haneymiş, yüz tanımaymış, parmak iziymiş hiçbirisi fark etmez. Hepsini de kullanırsınız. Herhangi bir şekilde söylediğim gibi Apple I D vesaire bilmenize de gerek yok. Sıfırlama işleminizi yaparsınız. Burada zaten başka yetenekleri de var yazılımın. Onlardan da bahsediyor. Hani ufaktan bir göz atarsınız. Bunun tek dezavantajı ücretli olması. Onun dışında her şeyi yapar. Şimdi şuradan ücretsiz indirmeyle indirmemizi yapalım. Buradan indirmeyi tamamlayıp yükleyelim. Yükleme işlemine geçtik. Şu sayfayı kapatalım. Türkçe desteği olduğunu zaten görüyorsunuz. Bunu ileri ileri diyerek yüklüyoruz. Bağlantı için data aktarımına izin veren bir kabloya ihtiyacımız var. Bununla bilgisayara bağlantı yapacağız. Uygulamamızı çalıştıralım. Şimdi uygulamamızın ekranı geldi. Biz şuradaki iOS ekranının kilidini aç kısmını kullanacağız. Burada dediğim gibi farklı modülleri var. M D M atlama, Apple kimliğini açma, iCloud etkinleştirme kilidini kaldırma gibi en büyük sorunu belki de budur Apple'ın. Bunların hepsine karşılık geliyor. Şimdi arkadaşlar iOS ekranının kilidini aç diyelim. Cihazımızı bağlayalım. Burada şundan da bahsedeyim sizlere. Bazen bu ekranın otomatik atladığı da olabiliyor. Şaşırmanıza gerek yok. Cihazımızı bağladık. Şu anda bize diyor ki cihazı kurtarma moduna alman gerekiyor diyor. Buradan cihaz tipimizi seçiyoruz. Buradan iPad vesaire kullanıyorsak da onu seçiyoruz. Burada iPod'a, iPad'e böyle destekleri de var. Kullandığımız cihaz tipine göre bu cihazımızı, yani şu andaki sorunlu cihazımızı, ekran kilidinde kalan cihazımızı recovery, kurtarma moduna alacağız. Şimdi öncelikle cihazımızı bir kapatalım.
Kapatıyoruz. iPhone sekiz ve üzeri cihazlarda ses arttırma, azaltma tuşlarını hızlıca basıp güç tuşunda elimizi basılı tutacağız. Bu şekilde kurtarma modunu alacaksınız. Bilgisayara bağlı olarak bu işlemi yapmanız lazım. Yoksa kurtarma moduna girmez. Onu da unutmayın. Bu şekilde basılı tutun. Kurtarma modu ekranını gördüğünüz zaman elinizi çekersiniz. Şu an kurtarma modu ekranımız geldi. Bilgisayarda söylediğim gibi otomatik olarak geçti. Güncel yazılımı da buldu. Bizim cihazımızı vesaire tanıdı. Şimdi arkadaşlar burada feragatname var. Bu kilidi kaldırmak için cihazı sıfırlaması gerekiyor. İçindeki her şey silinecektir diye size bir uyarıda bulunuyor. Bunları kabul ederseniz sonraki deyip buradan da ilerleyebilirsiniz ya da direkt olarak buradan indir diye de ilerleyebilirsiniz. Size kalmış. Dediğim gibi bu uyarıyı size yapıyor. Cihazınızdaki her şey siliniyor haliyle ama kilit de kalkmış oluyor. Sonraki diyoruz. Şu anda cihazın yazılımını indiriyor. Aşağı yukarı sekiz gigabayt civarında, sizin cihazlarınızda da çok fark etmeyecektir. Bu sekiz gigabayt civarında bir dosya inecektir. Versiyonlar değiştikçe üç aşağı beş yukarı oynuyor ama çok dehşet farklılıklar da olmuyor. İnternet hızınıza göre bunu bekleyeceksiniz. Şimdi indirmeyi tamamladı. Burada yine kırmızı yazıyla bize bir uyarıda bulunuyor. Cihazın içindeki veriler silinecek diye. Bunu kabul ediyorsak başlat kaldır diyoruz. Sonra geriye kalan işlemleri kendisi yapıyor. Biz sadece bekliyoruz. Bu ekran bir iki kere değişebilir. Hiç beklemenize de gerek yok. Bir on dakika sonra da cihazınızı alabilirsiniz. Ondan sonra kurulum yapacağız ve normal kullanmaya geçebilirsiniz. Tabii ki eski şifreyle hiçbir işimiz kalmadığı için yeni bir şifre belirleyeceksiniz. Şu anda yazılımın doğrulamalarını, işte paketten çıkartma işlemlerini vesaire yaptı. Ekran kilidini kaldırma işlemine geçti. Dediğim gibi buralarda biz hiçbir şey yapmıyoruz. Ben sadece bilgi olsun diye size söylüyorum. Bakın telefonumuzun ekranı da değişiyor. Bu tarz değişimler de olur. Hiçbir şekilde endişe etmenize gerek yok. Zaten birazdan işlem barı falan çıkacak. Yani işlemlerin ilerlediğini gösteren bir ekran çıkacak. O şekilde bu işlemler tamamlanacak. Şu an işlemler en sona geldi. Bu aşamadan sonra zaten bizim kurulumumuz var. Birazdan da ona geçeceğiz. Şimdi işlemleri tamamladı. Geçelim telefonumuzun kurulumuna. Buna tamamlandı diyebiliriz. Telefonumuzu da hızlıca kuracağım ben. Bazı yerlere atlayacağım. Şifre girdiğimiz falan, yani yeni şifre tanımlayacağız ya, o ekranda gösteririm direkt. Burada beklemeyelim. Şimdi Face I D ekranı geldi. Eğer istiyorsanız Face I D tanımlayabilirsiniz ya da parmak izi falan varsa onları da tanımlayabilirsiniz. Ben bunu şimdi yapmayacağım. Normal şifre tanımlayacağım. Kolay bir şey girelim, unutmayalım. Siz tabii ki daha zor bir şey girersiniz ama unutacağınız bir şey de olmasın yani. Tekrar aynı işlemleri baştan yaparsınız yoksa. Şu an girdiğimiz şifre söylediğim gibi yepyeni bir şifre, eskisiyle hiçbir alakası yok. Buradan Apple I D'mizi girelim. Şimdi telefonumuz açıldı. Yeni şifremizi bir deneyelim. Bir girelim bakalım. Gördüğünüz gibi yeni şifremiz aktif oldu. Eski şifremizde herhangi bir işimiz kalmadı. Artık bilgisayardan cihazımızı çıkartıp normal kullanmaya başlayabiliriz. Dediğim gibi eski şifre artık gitti. Yeni şifreyle kullanacaksınız.
Bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iPhone kilidini açma konusunda bazı hilelerden bahsettik. Bunlardan hangisi sizin işinizi çözerse onu kullanabilirsiniz. En son çare de biliyorsunuz bilgisayarda yapmak. Hani hiçbirisi işinize yaramazsa bilgisayardan kesin yaparsınız. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.